Herkese günaydın. Ah, uyandım ve kahvaltımı yapıyorum. Şu an saat, tabi biraz geç uyandım. Saat 11.19. Telefonumla çektiğim için hafıza kalmadı. 4 GB gibi bir hafızası kaldı. Ek yapacağım zaten ya. SD kart almayı da düşünüyorum. 64 GB falan. Öyle bir ek depolama alanına ihtiyacım var zaten. Bakalım. Ondan sonra istediğimiz kadar gün gün çekebileceğiz. Çok güzel bir kadraj yakaladım. Bu kadrajı sizi baş başa bırakıyorum. Şu bırakmadan önce bir şey daha diyeceğim. Şu çatallı dal parçasını buldum trekking'e çıkarken. Ondan sonra yanımda getirdim. Şöyle ucunu sivrilttim. Baltayla da şuradan vurdum. Güzelce ne çaktım yere. Ondan sonra demliğimi falan asıyorum oraya işte kaynaması için. Öyle. Bayağı güzel oldu ya. Baltamla da alıyorum çok eğer alınamayacak durumda olursa. Neyse sizi baş başa bırakıyorum bu kadrajla. Güzel, bayağı güzel bir kadraj aldım ha, şaka maka. Ya benim hoşuma gitti en azından. Şuradaki bulutlar da iyi.
Akşam için başka dallar da buldum. Bir takım ateş hazırlıkları yapıyorum. <clears throat>
Geçen sene bu zamanda yaptım. Sene oldu. Yani 2018. Yok, işte bir fotoğrafta gösterdiğim bir şey. O kapı kapı falan açılmış. Evet, öyle bir şey. Yani arada bir kazalı bir şey yok herhalde. Yani olabilir böyle bir şey. Olabilir aşağıda bilmiyorum. Oldu yani arabada böyle kazalı mazalı bir durum yok. Ha yok, kapı bu sanki yandan kapı açılmış da içine kapı geçmiş. Ne var mı? Yok abi. Hı hı.
Bugün de nasıl geçti derseniz, uyandım. Geç uyandım biraz. 11-12 arası kahvaltımı yaptım. Ondan sonra zipline'a falan bindim. Zipline'la ilgili işte Instagram'da paylaştım o videoyu da. Belki yine koyarım kurgu aşamasında YouTube içinde.
Gölgeliğe bir yere geçtim. Biraz yattım, kestirdim. Ondan sonra yürüyüşe çıktım. Biraz dediğim gibi o dalları buldum. Öyle akşam biraz daha serinlesin, ateşi de hazırlar. Kampta vazgeçilmez yemek sucuk ekmek bizim için. O yüzden gene onu yapacağım. Dün de onu yemiştim, gene onu yiyeceğim. <laughs> Öyle ya, bugünü kısa tuttum çekim olarak. Çok böyle çok bir şey çekemedim. Neden diye soracaksanız telefonumun gigabaytı hafızası yetmiyor artık. 30 küsürdü ben buraya geldiğimde. Şimdi fullenecek yani, az kaldı. Hayatımda ilk defa böyle bir işe kalkıştım. İnşallah hoşunuza gitmiştir, sıkılmamışsınızdır. Ya şu bir gerçek, tek başına gelince evet, sıkılma oranı oluyor biraz. Ya sıkılma payı var biraz. Sıkılabiliyorsun ama yine de ben çekim yaptığım için az sıkıldım ya, çok değil. Ya bir de zaten çekingen bir insanım. Öyle çok insan içine de çok karışamıyorum. Burada da var gruplar falan var ama pek <laughs> muhabbet sohbete gitmiyorum kimsenin yanına. Ama sağ olsunlar kampçı arkadaşlar selam veriyor, hal hatır soruyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Gerçekten hepsine çok teşekkür ederim. <laughs> Güneş başıma geçti. Şöyle protezlerim gözüktü mü bilmiyorum ama öyle işte. Çadırın içine girdim. Dışarıda da bayağı sert rüzgarlar esiyor. Bazen yağmur yağıyor, şu an yağıyor. Bazen duruyor. Ne bileyim, hışırtılar falan. Sonra böceklerin tentenin üzerinden inişi kayışının sesi geliyor. Bayağı bildiğin sörf yapıyor çadırın üzerinde. <laughs> Böcükler.
Ondan sonracığıma güzel ya. Hani çadırın içinde hani bir böcek ya da bir şey olmadığından eminseniz bayağı keyifli. Ama bir tane görseniz o geceniz biraz mahvolabiliyor. Yani bir tane daha aramaya çalışıyorsunuz falan. İyice bakıyorsunuz tabii ki de köşeye falan, kenarlara. Bulamayınca tabii yine rahatlıyorsunuz. Öyle. Herkese iyi geceler. Hayırlı sabahlar. Bugün erken uyandım düne göre. Bugün dönüş günüm. Hazırlanıp ama ilk önce çadırı kurutmam gerekiyor. Güneşin çıkmasını beklemem gerekiyor. Güzel bir yere serip tenteyi kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra çantamı hazırlayacağım. Eşyalarımı falan toparlayacağım. Çadır da kuruduktan sonra komple çantayı toparlayıp sırtlanıp eve doğru yola çıkacağız. Gerçekten benim için çok güzel bir deneyim oldu. İlk olması ve beraberinde getirdiği birçok ilkler de benim çok hoşuma gitti. Çok keyif aldım. Yani ilk kampta bu kadar kampı uzun tutmamın sebebi yani bir an böyle gelip hemen gitmek istemedim. Hani pek ya iyice deneyimlemek istedim. Yani iyice böyle çadırın içinde kalıp ona alışmak istedim. O yüzden kampı uzun tuttum. Cumartesi öğle saatlerinde geldik buraya. Kilyos'a geldik. Doğada Yaşam Okulu. Buradaki görevliler olsun, kampçı arkadaşlar olsun, gerçekten hepsine çok teşekkür ederim. Hepsi çok ilgi ve alaka gösterdi. Ondan sonra işte pazartesiye kadar, bu sabaha kadar sürdü kampım.
Öyle pek bir şey yapmayacağım yani, kahvaltı falan da yapmayacağım. Direkt hazırlanmaya yönelik hemen toparlanıp yola çıkacağım. Size buraya nasıl geldiğimden bahsedeyim biraz. Ben Zeytinburnu'nda oturuyorum. Evime 10 dakika uzaklıkta bir otobüs durağı var. O otobüs durağından da 93T geçiyor Taksim otobüsü. Oradan kaptırdım Taksim'e doğru. Ondan sonra Hacı Osman metrosuna bindim. Oradan işte Hacı Osman son durakta indim. Ondan sonra 151 otobüsleri oluyor. O son çıktıktan sonra yukarıya 151 otobüsüne bindim ve bayağı bir uzun yol gittikten sonra kapısına yakın bir Doğada Yaşam Okulu kapısına yakın bir durakta indirdi. Tabii ben biraz aksilik yaşadım. O durağı kaçırdım. Biraz daha ileriye gittim. Sonra tekrar işte bir minibüse bindim ve döndüm. Ama güzeldi. Çok keyifli geçti. Yolculuk yani 2,5 saat falan sürdü. Zorlanmadım şahsen. Hatta çanta eğer doğru kendinize göre ayarlarsanız şu ne diyor, leğen kemiğinin üzerine gelmesi gerekiyor. Şu bağlama cırtlarının işte bir göğüsten bir de bel kısmından cırtlar var. Onları bağlıyorsunuz böyle. Tam size yapışıyor. Tam sizinle bir bütün oluyor çanta. O yüzden nereye hareket ederseniz tamamen sizinle birlikte dönüyor. İşte öyle. O yüzden kendinize göre sıkmanız lazım iyice. Kenetlenmesi gerekiyor size. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Hani hamdolsun üstesinden gelebildim. <laughs> Çok keyifli de geçti yolculuk. Öyle sıkılmadım yani. Hani arabası olmayanlar için bu rota güzel. Toplu taşımayla gidilebilecek başka yerler de var. Beni en çok sevindiren de bu zaten. Hem yeni bir hobi edinmiş oldum ve bu kamp hobimi daha fazla geliştirmek adına bu toplu taşımayla kamp alanları olsun ya da kamp alanı değil de yabancı yerler, işte herhangi bir yere gidip gene kamp atacağınız bir yer olsun. Böyle toplu taşımayla gidilebiliyorsa gitmeye çalışacağım ve baktım, daha önceden baktım, çok yer var böyle gidilebilecek. Bu beni çok sevindirdi. Hem alışabileceğim bu hobime hem de size de güzel anları gösterebileceğim. Ya aslında çok çok önceden vardı benim aklımda. Nasip bugünlere oldu. İnşallah bir nebze de olsa ruhumuza bir faydası dokunur bu yaptığımız şeylerin. Çünkü maneviyat çok önemli.
Yürüyen ve koşan bacaklar adedince Allah'a hamdolsun. Takılıyorum ama başaracağım, düşmek. Aa!